İyi futbol herkesi umutlandırdı.
Kaleye mermi gibi bir şut olmadı.
İyi takımsın sen Liverpool ama ben de iyi takımım ve seni eleyebilirim mesajlarını verdi. Bunu tribünler de desteklemeye başladı. Anladılar. O an o topa vuruş, topun ağlara gidişi. Ben topa vurulduğu anda bu top çıkmaz dedim içimden. Gerçekten de çıkmadı.
Bir şut ve gol!
Goodbye Liverpool, goodbye sesleri arasında arkadaşları uğurladık. Atatürk Olimpiyat Stadı. Tribünler iyi. Liverpool Beşiktaş'a sekiz gol attı. Bu hep bir tarafımızda kaldı ve bundan sonra da kalacak yani. Farklı bir galibiyet. Bunun ne olursa olsun sekizle verilecek cevabı yok. sekiz tane atamazsın. Ama bir şekilde bir cevap vermek lazım diye ben düşünüyordum. Bunu oyuncular da düşünüyormuş. İyi futbol ilk maçta. Herkesi umutlandırdı. Maçı anlatacak ben de bunun içindeydim. Ve Liverpool, işte kadroya bakıyorum, Balotelli var, çok iyi isimler var. Buna rağmen Beşiktaş'ın oyunun inisiyatifi Beşiktaş'taydı. Ki Beşiktaş'ın o kadrosu muhteşem bir kadro değil. Buna rağmen o inisiyatifi almıştı Beşiktaş. İyi takımsın sen Liverpool ama ben de iyi takımım, takım olarak. Ve seni eleyebilirim mesajlarını verdi Anfield Road'da. O stadın bir girişi vardır. Burası Anfield Road diye yazar işte. This is Anfield diye. Zaten oraya girdiğin zaman bir etkileniyorsun. Fotoğraflar, resimler, o soyunma odasına giriş. Oradan esasında çıkmak çok zor. Öyle ambiyanslar yaşamış ki o Liverpool oyuncuları. Bir kere kendi statları var. Anfield var. Tabii ki taraftarın katkısı var. Ama saha içinde o müthiş strese girmediklerine eminim. Onları oyun olarak yenmek gerekiyordu. Oyun olarak sonuç almak gerekiyordu.
Ben her zaman olduğu gibi yine erken gittim Olimpiyat Stadı'na. Ben Beşiktaş'ın bu karşılaşmada istediği sonucu alacağına inananlardandım. Çünkü önemli olan ilk maçta ikinci yarıda maçın sonlarına doğru gösterdiği futboldu Beşiktaş'ın. Olimpiyat Stadı öyle kolay da olmuyor. Bu demektir ki Beşiktaş taraftarı da inanıyordu. Oyuna iyi başlayan taraftı Beşiktaş. Biz de kazanabiliriz, biz de eleyebiliriz. Biz de size goodbye diyebiliriz. Bunu bize hissettirdi Beşiktaş o gün. Basan, temaslı oyunu seven, rakip yine pozisyona girmeye çalışıyor. Ama buna karşı gelen, ben de bu maça ortak olmak istiyorum diyen bir başlangıç vardı. O havaya girmişti. Bunu tribünler de desteklemeye başladı. Anladılar. Bizim takım, ya Beşiktaş takımı, tribünleri kastederek söylüyorum. Bugün burada istediği sonucu almak için en azından çok iyi mücadele ediyor. O havayı hemen hissediyorsunuz. Anlatan ben de hissettim. Beşiktaş mutlaka golü hedefliyordu. Liverpool da maçı böyle götürmeyi, ya beraberlikte de biz e, tur atlıyoruz, e, hesabını düşünmeye başlamıştı. Çünkü dakika yetmiş iki. Artık olmasa dakika seksen, seksen beş, yine bir şey olmasa doksan ve maç bitti. Liverpool tur atlayacak. Artık o hesaba girdikleri dakikaydı o. yetmişten sonrası. Zaman azalıyor çünkü. Ama gol geldi.
Gökhan şimdi Baba. Bir şut ve gol! Olimpiyatta gol! Hem de nefis bir gol! Tolgay Arslan!
O an o topa vuruş, topun ağlara gidişi. Ben topa vurulduğu anda bu top çıkmaz dedim içimden. Tabii ki o gol sevincini yaşıyorum. Bu top dedim mümkün değil çıkmaz. İçimden öyle dedim. Gerçekten de çıkmadı.
Gökhan Töre, Demba Ba, Tolgay Kartal golü attı.
Beşiktaş maçı bitirmek için uğraştı. Liverpool da bunu anladı. Biraz daha fazla defansif ağırlığa dönmeye başladı. Yani en azından bir süre olsun diye. Çünkü Beşiktaş'ın üstüne gelecek, pozisyon meydana getirecek anları yakalamadılar değil. Tabii ki yakaladılar. Bu da gayet normal. Liverpool'la oynuyorsunuz. Ama Liverpool en azından seksenden sonra şunu gördüm. Ya bu maç uzatmaya bir gitsin. Tamam, bir on beş on beş bir uzatmayı görelim. Ondan sonra bakalım belki eleme şansımız Beşiktaş'a olabilir. Çünkü bir gol atsalar rahatlayacaklar.
Uzatmanın ikinci yarısında o son bölümlere girildiği zaman iki takım oyuncuları da şu havayı verdiler bana. Yani penaltılarda kim tur atlayacaksa atlasın. Görelim bakalım. Yorgunluğun dışında psikolojidir artık o. Yani burada gol yiyeceğimize atamıyoruz. Ee, belki penaltılarda onlar kendilerini daha tecrübeli hissedebilirler penaltılarda. Penaltılarda iki olay var. Psikolojik ortam bir. O da nedir biliyor musun? Oyuncunun o anda ne hissettiği. Ben atacağım da oyuncu ne hissediyor? İkincisi anahtar kalecilerde penaltılar. Kalecilerin durumu. Penaltılara nasıl hazırlandığı. O çok önemlidir bence. Penaltılara kalacağını anladığım anda defterim vardır benim. Bütün notlarımın olduğu. Hemen şöyle çizgiyi çekerim. İşte Beşiktaş yazarım. O günkü maç için söylüyorum. Ve Liverpool yazarım. Sonra elimde kalem. Tek tek yazarım. Birinci penaltı gol diye. Karşı takım Liverpool. Birinci penaltı gol. iki üç böyle gol gider. Kaçarsa kırmızı çarpıyı koyarım. Kırmızı kalemimle. İşte Liverpool'luların ya bu Lovren'den hoşlanmıyoruz, ne yapıyor bu Lovren dediği oyuncu topun başına geldi. Lovren'in bireysel hataları biraz fazlaydı o dönemde. Liverpool taraftarı da bundan hoşlanmıyordu. Ve kaçırdı. İşte o çarpıda goodbye oldu. Stat gol olmuşçasına ayağa kalktı. Gol olmuştu stat. Ama gol olmamıştı. Yani Liverpool sanki gol yemişti. Öyle bir hava oldu statta. İşte o kaybedilişi Liverpool'da o tükenişi ondan sonra hissediyorsun.
Beşiktaş Liverpool'u eliyor. Kara Kartal tarih yazıyor. Beşiktaş Liverpool'u eliyor.
Tolgay golü attıktan sonra olayın bittiğini, yine stat ayakta, tribünler ayakta, ben kendimden geçmişim, sonra izliyorum. İşte Goodbye Liverpool, goodbye sesleri arasında arkadaşları uğurladık.
Goodbye, goodbye, goodbye. Olimpiyat stadında tarih böyle yazılır.
Yani o farklı mağlubiyetin ne olursa olsun bir rövanşı oldu. Elendiler çünkü. Beşiktaş karşısında kupaya veda ettiler. Tahmin ediyorum bunu unutamamışlardır. Liverpool'a ben gittim çünkü bir futbol kenti. Bayağı bir sarsıldıklarına eminim.
Liverpool'u eledikten sonra büyük hedef bekliyorsun. Ya diyorsun Liverpool'u eledin, artık üstlere doğru gidersin. Herkes onu düşünüyordu. Neden olmasın diye. Ya maç sonunda taraftar artık inanmıştı ya. Bu takım Liverpool'u eledikten sonra daha yukarılara gidebilir. Neden olmasın? Neden o kupa gelmesin? O düşünceler tribünlerde konuşuluyor. Biz de konuşuyoruz. Ya neden olmasın, artık Liverpool'u eliyorsun. O güvenin yerine geliyor. O motivasyon yerine geliyor. Ama bizim Türk futbolu işte maalesef elenip gidiyorsun sonra. Goodbye Liverpool, goodbye. Kafa Sports'ta Liverpool'un vedasını anlattı.